12 Ağustos. Gökyüzü bugün belki de yılın en güçlü enerjilerinden birini bize sunuyor. Venüs ve Jüpiter buluşuyor ve bu buluşmaya Sirius'un yüksek bilinç kapısı eşlik ediyor. Venüs, aşkın, güzelliğin, uyumun ve bolluğun gezegeni. Jüpiter, şansın, genişlemenin ve sınırsız potansiyelin efendisi. Ve Sirius, ruhun güneşi, ilahi rehberlik, yüksek bilinç ve kader kapılarını açan yıldız. Bu enerji kombinasyonu sadece maddi dileklerin değil, ruhunun en derin arzularının da tezahür etmesi için kozmik bir davet. Bugün kalbini kapatan zincirleri kır. Aşk, para, huzur, başarı, ne istiyorsan kalbinde hisset. Çünkü bu enerji kelimelerden değil, sadece kalbinin titreşiminden beslenir. Bu an yalnızca bir dilek zamanı değil, ruhunun en saf niyetiyle evrenin kapısını aralayabileceğin bir eşik. Zaman maddeden bağımsız hale gelir. Düşüncelerin ışık hızında karşılık bulur. Kendini yüksek frekansta hayal et. Sanki çoktan olmuş gibi o hayatı şimdiden yaşa. Çünkü bu hizalanmada atacağın her adım önümüzdeki ayların yönünü belirleyecek. Ve unutma, evren kelimelerini değil, titreşimini duyar. Bu titreşim sana ulaştıysa bir kalp bırak ve enerjini çoğalt. Değişime hazırsan yorumlara "Hazırım" yaz ve birlikte bu yolculuğa adım atalım.